Evet arkadaşlar, yeni konumuz üslü sayılar. Üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlar ayırma, bunlar matematiğin en temel konuları biliyorsunuz. Hemen hemen her konuda bir şekilde bu bilgilere ihtiyacımız oluyor. Özellikle A Y T konularında üslü sayılar, köklü sayılar ve çarpanlar ayırma olmazsa olmazlarımız. Dolayısıyla üslü ifadelerle alakalı bilgilerin çok güzel bir şekilde öğrenilmesi gerekiyor. Zaten üslü ifade, köklü ifade çok benzer konulardır. Dolayısıyla bu konudaki bilgilerimizi net bir şekilde öğrenebilirsek ilerideki matematik hayatımızda daha rahat edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu şekilde bakarsak iyi olur. Zaten belki on ikinci sınıf olan arkadaşlarımız biliyorlardır. Logaritma zaten üslü ifadelerin ters mantığıdır. Dolayısıyla orada da ciddi işimize yarayacak. Üslü ifadelerde önce üs nedir, kuvvet nedir, bunlar arasındaki işlemler nedir? İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme nasıl yapılır? Bir üslü ifadede denklem nasıl çözülür? Onları öğrenmiş olacağız. Evet, dersimize başlıyoruz. İlk olarak üs yani kuvvet nedir diyecek olursak, üs yani kuvvet çarpılan sayıların adedidir diyoruz. Yani biz aynı sayıdan dört tanesini çarpıyorsak bu sayının dördüncü kuvvetini almış oluyoruz. İşte buradaki örneğimize bakacak olursak üç, üç, üç diye dört tane üçü çarptığımızda üçün ne yapmış oluyoruz? Dördüncü kuvvetini almış oluyoruz. Yani üs ya da diğer ismiyle kuvvet çarpılan sayıların adedidir diyebiliriz. İlk örneğimize başlayacak olursak yukarıda iki, iki diye beş tane ikiyi çarpıyoruz. Aynı sayıdan beş tanesini çarpmak bu sayının ne yapmak demektir diyoruz? beşinci kuvvetini almak demektir diyoruz. Aşağıda ise aynı sayıdan üç tanesini topluyoruz. Yani bunu örnek vermek gerekirse A artı A artı A üç A'dır. Dolayısıyla aynı sayıdan üç tanesini toplamak bu sayıyı üçe çarpmak demektir. Dolayısıyla ben aynı sayıdan yani iki üzeri beşten üç tanesini topluyorsam iki üzeri beşi ne yapacağız demektir? üçe çarpacağız demektir. Dolayısıyla iki üzeri beş hem yukarıda hem aşağıda ortak gelmiş oldu. Bunlar birbirini böldüğüm zaman götürür diyoruz ki bir sayıyı kendisine böldüğüm zaman bir kalır. Dolayısıyla buradaki iki üzeri beşe sadeleştirdiğimizde yukarıda ne kalmış oldu? bir. Aşağıda zaten üç kaldığına göre işlemin sonucunu bir bölü üç olarak bulmuş oluruz. Yani ne yapıyoruz? Yukarıda aynı sayıdan beş tanesini çarptığımız için çarptığımızda sayı adedi ne olur demiştik? Kuvvet olacak demiştik. O yüzden beş tane ikiyi çarpmak ikinin beşinci kuvvetini almak demektir. Ama aşağıda aynı sayıdan üç tanesini topluyorsak o üç bizim katsayımız olmuş olacak. Yani üç tane iki üzeri beş toplamak üç çarpı iki üzeri beştir diyoruz. İkinci örneğimize geçecek olursak yine aynı soruyu bu sefer ifade ederek sormuşuz. beş tane üç üzeri beşin toplamının beş tane üçün çarpımına oranı nedir diye sormuşuz. Öncelikle iki sayıyı oranlamak bölmek demektir. Burada ne yapacağız dersek beş tane üç üzeri beşin toplamını alıyoruz. Yani üç üzeri beşlerden Kaç tane olacak diyoruz toplarken? beş tane olacak. Aynı sayıdan beş tanesini toplamak bu sayının beş katını almak demektir. Yani üç üzeri beşlerden beş tanesini toplamak bu sayıyı neyle çarpmak demektir? beşe çarpmak demektir diyoruz. Ama aşağıda beş tane üçün çarpacağız. Yani üç, üç, üç diye beş tane üç çarpacağız ki aynı sayıdan beş tanesini çarpmak bu sayının beşinci kuvvetini almak demektir. O yüzden burası ne olmuş olacak? üç üzeri beş olmuş olacak. Yine çarpım durumda olduğuna göre üç üzeri beşler birbirini götürmüş olur. Yani yine bir sayıyı kendisine bölersek bir kalır. Zaten yukarıda beş kalmıştı. beş bölü birden de sonuç beş bulunmuş olur. Yine aynı mantık. Aynı sayıdan beş tanesini toplarken bu sayıyı beşe çarpmış oluyoruz. Ama aynı sayıdan beş tanesini çarparken bu sayının beşinci kuvvetini almış oluyoruz. Yine aynı mantıkla ilgili bir soru. Bu sefer de bilinmeyenle ifade etmişiz. Yukarıda x, x, x diye dört tane x çarpıyoruz. Yine sayılar çarpıldığına göre sayı adedini kuvvet olarak düşünmüş olacağız. Yani aynı sayıdan dört tanesini çarpmak bu sayının dördüncü kuvvetini almak demektir diyoruz. Ama aşağıda aynı sayıdan üç tanesini topluyoruz. Toplarken de sayı adedini katsayı almış oluyoruz. Yani x üzeri dörtlerden üç tanesini toplamak x üzeri dördü neyle çarpmak demektir diyoruz. üçe çarpmak demektir diyoruz. Yine burada x üzeri dörtler birbirini götürür. Yani bir sayıyı yine kendisine böldüğümüzde bir kalır diyoruz. Aşağıda da üç kaldığına göre sonuç bir bölü üç bulunmuş olur. Aynı mantık, aynı sayıdan yukarıda dört tanesini çarpıyorsak bu sayının dördüncü kuvvetini almış oluyoruz. Aşağıda da aynı sayıdan üç tanesini topladığımız zaman bu sayıdan üç tane olduğu için o sayıyı aslında üçe çarpmış oluyoruz. Burada temel kavramlarda da verdiğimiz mantık var. Negatif sayıların kuvveti yorumu. Negatif sayıların kuvveti alınırken eğer kuvvet tekse sonuç eksi, çiftse sonuç artı olur dedik. Burada bir de bir şey daha dikkat etmek gerekiyor. Bu kuvvetin parantezin dışında olması gerekiyor. Eğer kuvvet parantezin içindeyse eksiye bir etkisi yoktur demiştik. Dolayısıyla buradaki örneğimize bakacak olursak ilk ifademiz eksi ikinin üçüncü kuvveti. Negatif bir sayının kuvvetini alırız ve o kuvvet tek olduğuna göre eksinin tek kuvveti eksidir diyoruz. iki üzeri üç demek iki iki diye üç tane iki çarpmak demektir. iki tane iki çarparsak dört yapar. dördü bir daha iki ile çarparsak sekiz yapar diyoruz. Eksi üçün karesini alacak olsam bu sefer kuvvetimiz çift. Sayı eksi bile olsa kuvvet çift olduğuna göre sonuç artı olur diyoruz. üç üzeri iki de üç tane iki, iki tane iki çarparsam üç çarpı üçten dokuz olur diyoruz. Zaten bunları toplayacağız yukarıda. Aşağı gelecek olsak yani paydaya gelecek olsak önce eksi beşin karesini almış olacağım. Yine sayı eksi olsa bile kuvvet çift olduğuna göre sonuç artı olur diyoruz. beşin karesi iki tane beşi çarparsak beş çarpı beşten yirmi beş olur diyoruz. Eksi üçün kübünü alacak olursak da eksinin tek kuvveti eksi olur. üçün kübü de üç tane üç çarparsak yani üç çarpı üç çarpı üç dersek yirmi yedi olur diyoruz. Yine aşağıda bunları toplayacağız. Eksi sekize dokuz toplarsak ki bir eksi bir artı toplarken aslında sayıların farkına bakılır. sekize dokuzun farkı birdir. Bu sayılardan büyük olan dokuz işareti artı olduğuna göre bu işlemin sonucu artı bir olur diyoruz. Aşağıda da artı yirmi beş ile eksi yirmi yedi toplarsak yine bir artı ile bir eksi topladığımıza göre bu iki sayının farkına bakacağız demektir. yirmi yedi ile yirmi beşin farkı iki. Büyük olan sayı yirmi yedinin işareti eksi olduğuna göre sonuç eksi iki yapar diyoruz.
Buradaki bölümü yaparken önce işaretlerin bölümü var. Aynı işaretleri çarpar veya bölerken sonuç eksi olur deriz. O zaman artının eksi bölümü eksi. Zaten bir ikiye bölünmeyeceği için burası eksi bir bölü iki olarak kalmış olur. Burada neye dikkat etmiş oluyoruz? Sayımız negatifken kuvvetin tek ya da çift olmasına göre hareket ediyoruz. Kuvvet tekse sonuç negatif, kuvvet çiftse sonuç pozitif olur diyoruz.